Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk büryan tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimiz için 8 tane tavuk baget kullanıyorum ben. İsterseniz tavuk but da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tuzla birlikte tavuk bagetleri haşlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 30 dakika haşladım. 3 su bardağı pirinç süzgece aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı tuz serptim. Sıcak suda pirinçleri ıslatıp bekletiyorum. Üzerine sıcak suyu döküyorum. Kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Birbirine yapışan pirinçler açılsın diye. Çok fazla da karıştırmanıza gerek yok. Tavuk bagetler 30 dakika haşlandı. Tencereye biraz sıvı yağ aldım. Bir tane kuru soğan ince ince doğradım. Biraz kavurdum. Kavrulan soğanların üzerine yıkayıp süzdüğüm pirinçleri ekledim. Pirinçleri de biraz kavurdum. Pirinçler tane tane olana kadar kavurdum. Tuzunu ekledim. 4 su bardağı tavuk suyu ekliyorum. Tavuk suyu tuzlu olduğu için tuzunu dikkatli bir şekilde ekleyin ki çok tuzlu olmasın. Biraz da karabiber ekledim. Bir taşım kaynadıktan sonra dikdörtgen borcama aldım pilavı. Böyle sulu sulu alıyoruz. Üzerine de haşlanan tavuk bagetlerini yerleştirdim. Üzerine karabiber serpiyorum. Biraz da nane serpiyorum üzerine. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına verdim. 20 dakika pişirdim. 20 dakikanın sonunda tavuk büryan tarifimiz hazır. Nefis bir lezzet oldu. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.